Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir EA FC 24 kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Kayserispor deplasmanına gideceğiz Fenerbahçe olarak. Hemen maça gidelim. Bugün arkadaşlar KenanYıldız, RyanKent, Szymanski, Crespo, Zajc, Romero, Fresneda, Hato, Oosterwolde, Barco ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağız. Bu maçta alacağımız galibiyet tabii ki de rekor bir puanla ligi bitirmemize yardımcı olacak. Zaten çok az kaldı ligin bitmesine, belki de bir hafta kaldı. Yani Kayserispor maçından sonra lig bitiyor. Yani bir maçımız daha var. Uf. Maça başlayan taraf ev sahibi Kayserispor, bakalım istediğimizi alabilecek miyiz? Barco girecek. Ulan gir artık. Ya Rabbi ya Resulallah ya, bu oyun beni deli ediyor ya. Romero. Romero. Kenan var yanında. Şimdi Kenan. Romero. Baktı kaleye uzaklardan. Senin vuracağın ben. Plase'nin. RyanKent. Crespo. Şimdi Kenan. Szymanski. Crespo. Szymanski, Kenan. Kenan döndü. Kenan vurdu kaleci. Kenan var orada. Kenan mı Crespo mu artık kimse. Crespo'ymuş. Kaleci onu da çıkardı. Benim kaleci olsa yer. Hadi hadi hadi. Vay arkadaş ya. Adamların ya şutu ya gol oluyor ya direğe çarpıyor. Out'a gitmiyor. Zajc. Romero. Vur ona. Korner. RyanKent Crespo'ya doğru mu? Crespo'ya gelmedi. Hato. RyanKent. Şimdi çekti orada Szymanski'ye doğru, olmadı. Barco. Allah be. Hadi hadi hadi. Yok ya. Vallahi yok ya. Kafayı yiyeceğim ya. Hadi hadi hadi. Aferin. Şimdi RyanKent. Yine güzel hızlandı. Pası atamadı. Ama topu kaybetmedik. Szymanski.
Crespo. Fresneda var. Ona güzel top. Ya arkadaş böyle bir şey yok ya. Bir kere kalecileri gol yemiyor. Çok gıcık. 50 tane pozisyona giriyoruz. Olmuyor. Bir de böyle saçma saçma top kaptırdığım zaman sinir oluyorum ister istemez. RyanKent güzel bıraktı. Miguel Crespo'ya. Crespo şimdi bir L1 üçgen pası. RyanKent güzel aldı önüne. RyanKent baktı kaleye. RyanKent yine kaleci. Korner.
Bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu
Haydi hadi hadi gol be. Gol be. İşte bu be. Crespo. Aferin. Allah'ım Allah'ım ya. Bu kaleciler gol yemiyor ya. İşte gol. Crespo atıyor.
Fenerbahçe'nin golü.
Haydi hadi hadi. Szymanski. Girme lan girme. Bunlar zaten verecek topu, girme. Aa, aldık. Ya faul verdiği pozisyona bak ya. Aferin. Romero. Çok güzelsin. Harikasın. Şimdi Szymanski attığı yerde Barco var. Barco çok güzel getirdi topu.
Romero. Romero çekti topu. Attı Kenan'a. Kenan. Zajc. Crespo sever oraları Crespo. Şimdi neye sarı kart veriyor çocuğa ben bilmiyorum ama. Yani bu hoca da dayak istiyor yani. Çok güzel, faul yok. Edin Dzeko güzel kaçtı. Dzeko geçti rakibini, Dzeko. 38'im ama ben daha bitmedim diyor Edin Dzeko. Üstüne bir de breakdance yapıyor. Güzel gol. Aferin oğlum. Şok etkisi yarattı. Edin Dzeko burada bir hareket. Ardından da gol. Gerçekten güzel gol.
Fenerbahçe'nin golü 9 numara Edin Dzeko.
2-0 oldu. Hadi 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 hadi. Kırmızı yiyecek çocuk ya. Yemedi mi lan? Yemiştir ya. Yemedi mi? Yedi. Liva, Emre Mor. Harikasın Emre. Mükemmelsin. Haydi. Oo, çok şık gol. <laughs> Edin Dzeko beni oynat hocam diyor adeta. İkinci golü maçtaki 3-0. Güzel goller Edin Dzeko'dan. Çok şık vurdu burada. Nasıl attı bir bakalım. Burada Emre Mor ve ardından da çok garip bir şekilde golü atıyor. Edin Dzeko işte izliyoruz. Sağ gösterip sol vurmuş arkadaşlar. Bu golü Shorts'ta paylaşacağım. Enteresan bir gol oldu çünkü. Hoşuma da gitti açıkçası. Güzel gol. 3-0. Mükemmel oldu. Kayserispor karşısında deplasmanda Edin Dzeko'nun 2. Diğer golü kim attı hatırlamıyorum. Ama MiguelCrespo attı ilk golü de. 3-0 kazandık.
Evet arkadaşlar, güzel bir maçı geride bırakıyoruz. Hemen şuralara bir bakalım. Bir de arkadaşlar Szymanski'ye çok iyi bir teklif geldi. Szymanski takımdan da ayrılmak istiyor. Şampiyon da olduk. Sezon sonu acaba Szymanski'yi satsam mı diye düşünüyorum. Hemen gelen kutusuna gidelim ve Szymanski'ye yapılan transfer teklifini görüntüleyelim. 35 milyon 400 bin diyor. Ben bir görüşme yapacağım arkadaşlar. 40 milyon ya 38 milyon. Bakalım. O 38 milyon 400 bine anlaştık ve Szymanski arkadaşlar kime gidecek? PSV Eindhoven'a gidecek sezon sonu eğer anlaşabilirse. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.